LOL Surprise OMG açık artırma kombin challenge'lar işte yeniden karşınızdayız.
Herkese merhabalar canlarım, canım arkadaşlarım. Şu an suratımdaki Nemrutlu ve biraz arkadaşlar başım ve boynum ağrıyor üzerinize zahmet. Hadi bakalım. Herkesten birazcık moral deposu istiyorum. Bu ne demek?
Enerji.
Bunun karşılığı da bir like oluyor arkadaşlar. Evet, hepiniz bana enerjinizi gönderdiğinize göre LOL Surprise OMG Kombin Challenge'ımız başlasın.
Şimdi benim önümde Speedster var, annemin önünde ise Alt Girl var. Ama tabii ki de bize en son çıkan bebek Alt Girl olduğu için öncelik sana değil, Alt Girl için taş kağıt makas yapıyoruz.
Öncelik bana mı?
Çünkü ben de Alt Girl istiyorum.
Ben de bir jest yapacak annesine zannettim.
Hayır, maalesef jest değil anneciğim, taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Wow!
Aa!
Wow!
Kesildim gittim arkadaşlar. Şu anda ortadan ikiye buzla beni kesiyordu.
Dın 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 dın. Alt Girl bana geldi arkadaşlar. Çok mutluyum.
Speedster'ı da seviyorum.
Ama şöyle bir şey var. Bebeklerimizin ikisi de en son açtığımız ve en güzel bebeklerden ve ikimizin de biner dobisi var. Yani çok çekişmeli bir challenge olacak.
Eşitiz.
Ceylin satıcımız, hazır mısın?
Evet, siz?
Biz de hazırız. O zaman challenge başlasın. İlk ürün gelsin. Wow.
Kola topuklu ayakkabılar muhteşem güzel. Bunlar Speedster'ın ayakkabıları değil.
Hayır, Alt Girl'ın ayakkabıları ve gerçekten çok tarz bir ayakkabı. Ben bunu istiyorum.
Ben olsam istemezdim. Onun için farklı bir tarz yapmak isterdim.
Doğru, istemiyorum ben de o yüzden.
O zaman ben de bunları ücretsiz alıyorum.
Evet, fiyat
30 dobi.
Alan al.
30.
O 40.
<laughs> Susacağız sandım değil mi?
Tamam.
50. Şimdi 25 25 bu 100 100 200 lira yani bu ayakkabı anne. Şu ayakkabının tarzına bak. Daha önce böyle bir ayakkabımız hiç olmadı. Şeffaf topuklu. Alt Girl özel bebek olduğu için ayakkabısı da özel oluyor.
Kaç liraymış?
40 dedi sen en son.
Ben de 50 dedim.
60. 100'ün aşağısı zaten beni parasal olarak etkilemez. 1000 dobim var.
Benim de 1000 dobim var.
O yüzden ben 100'e kadar çıkacağım yani, haberin olsun.
Neden çıkıyorsun?
Çünkü 100 dobi beni etkilemez yani. 900'üm kalsa ne olur? 1000'im olsa ne olur? 100 dobi.
Tamam, 100 dobi al o zaman onu.
100.
100 alacak mısın onu?
100 diyorum şu anda.
Aa!
100 dobi beni etkilemez ki. 100'ün üstü etkiler evet ama 100 dobi beni etkilemez sonuçta.
Aa!
900 dobim var daha.
Aa, tamam o zaman onu sen 100 liraya al bence yani.
Alıyorum.
Sattım.
Bu sefer akıllı olacağım arkadaşlar. Bir türlü bu sene baş edemiyorum ya. Her seferinde beni alt ediyor. Geçen paraları harcattı harcattı. Kalan bütün ürünlerin hepsini bedavaya aldı.
Neyse arkadaşlar, diğer ayakkabıyı da ben alacağım, görürsünüz. Sıradaki ürün gelsin. Wow.
Wow, işte bu.
İşte bu Diva'nın.
Çok severim Diva'nın.
Bu benim bebeğime çok yakışır çünkü saçlarımın tokaları pembiş pembiş.
Diva nerede? Diva'yı göremiyorum arkadaşlar. Diva turneye gitti. Turneye çıktı.
Doğru.
Evet, dünya turuna.
Kostümünü bize hediye etmiş. Evet, fiyat
100 dobi.
Aldım gitti.
110, 130,
120.
Satıyorum, satıyorum.
140.
150.
Al.
Sattım.
Sat.
Ablam kombini bozdu. Bu ikisi aynı kombine ait değil bence.
Bence gayet de güzel yakışabilir.
Evet.
Farklı kombin olması.
Ay bu saça bu.
Sen kesin bunun altına Diva'nın ayakkabılarını koymuşsundur Ceylin.
Oo. Bakar mısın?
Ne?
Makyajına bakar mısın? Asla uymuyor.
Aynı. Ne kadar uyumlu. Seninle mümkün değil. Tarz zıtlığı, tarz çelişkisi.
Bir dakika bir dakika. Evet. Rujuma bakar mısın?
Hiç güzel değil. O saçlarla bir kere müthiş uyumsuzsun.
Tam çok uyumluyum.
Hadi bakalım sıradaki ürün gelsin şimdi.
Kıskanma lütfen beni.
Şimdi arkadaşlarımdan aldığım enerjiyle göreceksin. Ortalığı toz dumana katacağım. Hadi bakalım.
Sıradaki ürün gelsin. Alt Girl'ün çantası.
Wow! İlk defa kapağı açılan bir çanta. Muhteşem güzel. Alt görünüm çantası.
İstiyorum.
Ben daha çok istiyorum.
Fiyat
Zaten siz kullanmıştınız siz zaten.
50 dobi.
60.
70.
Satıyorum, satıyorum, sattım.
Yok, sat.
Teşekkür ederim anneciğim.
Ya ucuz ucuz alıyor her şeyi ya. Of ya.
Şu an annem sıfır ürün aldı.
Dın dın. Evet.
Evet.
Şimdi annem korkuyor ya bana kalacak diye. Fiyatı arttırmıyor ya. Ben böylelikle istediğim ürünleri ucuza almış oluyorum. Annemin mantığı doğru işliyor aslında. Parası kalacak sonra hepsini bedavaya alacak diye ama ben istediğimi ucuz ucuz almış oluyorum. İstediğimi de almış oluyorum. O yüzden teşekkür ediyorum anneciğim sana.
Göreceğiz bakalım.
Sıradaki ürün gelsin. Wow.
Wow, yine Alt Girl'ın donu.
Bu da Alt Girl'ün donu.
Arkadaşlar bu sefer şans benden yana. Hadi bakalım başlıyoruz. Fiyatı
50 dobi.
60. Şimdi bunları da mı önümüze koydun Ceylin?
Bakmayın, ne yapayım? Koyacak başka yerim yok.
Seçiyor, beğeniyor annem şimdi buradan. 50 lira.
kaç liraymış? 50'ymiş. Tamam alamazsın yani. Alt Girl'ün her şeyini topladın yani.
Al.
Alsana bunu da.
Al. Power Ceylin talep yok galiba. Bedava satalım.
Bedava, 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 bedava.
Bedava.
Ben.
Ha, no ne?
Bedava, bedava.
Bedava.
No, hayır öyle bir şey ya.
<laughs> Tabii kimse almadı.
50 dobi dedik ya. Alacaksınız.
Sen talep yüzünden düşürdün fiyatı. Bedava.
10 dobi.
Aldım, aldım gitti.
Ben aldım, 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 ben aldım.
Hayır. Bir şey yok.
Satma da kimseye. Arttırın canım.
20.
Aa.
Satıyorum, satıyorum, sattım.
20. Al. 20. 20 TL'ye aldım ya.
Ne al. Sonuç olarak para harcamadım.
Yaşasın.
Al paranı.
20'ye bir kombin yapmış oldum.
Hayır, kombin yapmış oldun.
Evet.
Üstün nerede?
Üstünde bir şey var.
Ayakkabın nerede? Kombin falan yapmadın. Yapmadın kombin falan. Kombin falan yapmadın.
Üzerimizde sarılı olan bezle her şey yaparız biz. İki oda bir salon çıkar ondan.
O bizim bebeklerimize ait değil. Evet, sıradaki ürün gelsin. Diva!
Diva!
Diva ne işime yarayacak yani?
Diva'nın kolyesi, künyesi,
Kemer.
Neden takayım ki Diva'nın
kemeri.
Kemer.
kemerini?
Yani bir de üzerine Diva yazıyor
Süs.
Evet.
yani.
Tamam Diva işte.
Bunu alt girl olarak
Diva isim mi canım?
Değil ama olsun. Yine de
fiyat
10 dobi.
ben sporcuysam eğer o
olsa alırım.
Satıyorum, satıyorum, sattım.
Al. En azından bir şey, bir touch yaparım. Şu ters tutarım. Böyle bakın şöyle kraliçe tacı yaparım. Bir şey de kullanırım yani.
kolalı ayakkabı. <gasps> Çantasıyla çok uyumlu olmadı mı?
Çok. <gasps> Çantamla cuk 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 cuk.
Aa,
Al paramı.
hem de 10 TL. Ya.
<laughs> Sıradaki ürün gelsin.
Evet.
Wow.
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 Wow. Süper.
Süper.
Enfes. Galiba benim bebeğimin.
Harika. Senin üstün olacak ama ben almazsam eğer.
Evet.
Fiyat
Almayacaksın tabii ki de.
20 dobi.
Aldım gitti.
30.
40.
50.
Satıyorum, satıyorum.
Hayır. Hayır satma.
Satmak üzereyim, satıyorum, sattım.
Hayır satma.
Sattım.
55 de var ya. İstiyorsan yani madem o kadar.
Sattım sana 50'ye.
Hayır ya 60 olsun bari.
Teşekkür ederim. Sat.
Ya Allah Allah, sattım.
Hayır ona dedim ben.
60 dedi. 60 dedi.
Benim alasım yok. Hayır.
60 dedi.
Hayır bana değil.
Aa!
Hayır sakın bu sefer böyle bir şey izin vermeyeceğim.
60 dedin ama.
Sen dedim 60.
60.
Bak bunun ederi 60 dedim.
Ceylin 60 dedi.
Hayır.
60 dedi.
Bunun ederi 60 dedim.
Sonra 60 dedi. 60 dedi, sonra dedi ki o alsın 60'a.
Ah! <laughs> Ne olduğunu gördünüz mü?
Ay çocuğum benim. Evet.
Kasadan 60 lira aldı. Sanki annemden 60 alıyormuşçasına. Oldu canım. Alır mısın?
Ücret ama bana müessesenin bir hediyesi bu. Müessesenin hediyesi.
Değil. Müessese Ceylin.
Evet benim.
Müessesenin hilebozu da Poyraz. Ben hazırım. Sıradaki ürün gelsin. Wow wow.
Wow. Wow.
Wow wow.
Wow.
Wow wow wow.
İsterim.
Bu bir kere benim çantamla ve tacımla, yani kemerimle çok uyumlu. Bunu ben 10'da bir alırım.
10 bir.
Ben de.
Alıyorum.
20. 20.
Satıyorum.
Al.
30.
20.
50.
Al.
Allah.
Sattım. Çok fena karıştırdığınız kombinleri, çok sinirliyim.
Ya. Daha güzel işte. Kombinleri karıştırdık. Vıttırımızı kendimize göre yaptık. <laughs> Aklıma ilk o kelime geldi. Sıradaki ürün gelsin. Vay canına.
Bu benim. Bu benim.
Money money money. Bunu istiyorum.
Allah Allah, ne yapacaksın? Birini boynuna birini koluna mı takacaksın?
Diğer koluma takacağım. Birini koluma, birini koluma takacağım.
Evet, onunla bir alıyorum ben bunu.
Fiyat.
10.
Ne nasıl?
20, 20, 20 al bebeğim.
30.
40.
Senin olsun.
Sattım.
40 almış ama benim için çok iyi bir şey. Bu senin elini uzattığı bir şeyden 40 çok ucuz bir rakam olur arkadaşlar.
Evet. Sıradaki ürün gelsin.
Pes etmez.
Wow wow.
Wow. Bir sıra çok yakışır.
Evet.
Onun bayrak deseni gibi bir ceket bu.
Evet.
Şahane.
Fiyat.
50 dobi.
Aldım gitti.
Fiyatta modifiye yapmak istiyormuş satıcı.
Ne yapmak istiyorum?
Evet.
Hayır, hayır, hayır.
Fiyatı değiştiriyorum. Kaç demiştim?
Buse ile Ceylin konuştu orada. Buse ile Ceylin konuştu, gördüm.
Ah, ne konuştular?
Yani kaç demiştim?
Buse
50 demiştin. Anladık. 30.
40, 60, 80.
50. 70. Senin olsun.
Sana sattım.
Wow.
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 Benim olmalısın bebeğim.
Wow.
Gerçek hayatta da benim olmalısın.
Ceylin arkadaşım. Şimdi aslında Ceylin'in demesiyle bunun kombini bu ya hani.
Evet.
Bunu ben alacakmışsın. Bana nasıl yakışsın o ayakkabı? Çok güzel bir ayakkabı aldım.
Niye?
İyi ki de kolalı ayakkabıyı aldım. Bunu annem alsın. Hiç de yakıştıramazsın.
20.
Fiyat.
Kaç?
100 dedi, 100 dedi. Buse arkadan 100 dedi.
250.
Aa, ne? Yok, 100 demiştim ben.
Hep senin yüzünden.
Dedim ki bak.
O yüzden ben fiyat azalması yaptım.
Tabii 250 alsın. 250 alsın.
Ben demedim ki.
250.
250 alıyormuş
Ben dedim ki. Ben hayır.
Ben 250'yi açtım.
arkadaş. 250 dediği için
Kimse bir şey demedi.
Ben Ceylin ben 250 mi dedim? Bırak.
Hayır, 100 dedim sen.
150 dedin.
100 dedim. 100 dedim. Ceylin 10.
Tamam, 100'den açıyorum.
O yüzden 100'e verdin.
200 aldım.
Satıyorum.
Al canım.
Satıyorum, sattım.
Sıradaki ürün gelsin.
Der miydik? Der miydik?
Wow.
Wow, harika aksesuarlar.
Çok güzel takılar. Bunlar bana çok yakışır. Ben istiyorum.
Onu da bir alırım.
50 dobi.
Kaç?
50 mi?
20-50 gibi bir şey çıktı oradan.
<laughs> Hayır, 50.
Hani 50 mi tabii gibi bir şey çıktı oradan.
50 dobi.
50 mi?
Evet.
Annem alıyormuş.
20. Hayır.
Annem 50'yi aldım dedi.
20
50.
Satıyorum, satıyorum.
kaldırdın ya. 20 kaldırdın ya.
Demedi.
Sat. 20.
30.
20.
20 tabi dedi. Annemin adını söylüyorum, 40.
Aa, hayır. <laughs>
<laughs> Sat.
Hayır.
Sattım.
Hayır ben. Hayır öyle bir şey yok.
Sattım.
Poyraz yaptın beni. Poyraz
Annemin adına söylüyorum 40.
Tamam, bundan sonra Buse'ne de söylüyorsun 1000. Tamam mı?
Tamam.
Tamam mı? Ha. Sıradaki ürün gelsin. Wow.
Wow, inanamıyorum.
Çok güzel, çok güzel, çok pişmanım.
Tam tam bana uygun.
Bu nedir ya? Teneke gözlük. Gel değiştirelim.
Ya alabilir miyim ya gözümü?
Değiştirelim mi?
Gözümü alabilir miyim?
Ha,
Arkadaşlar.
Bu senin adına söylüyorum 100 dobi.
sahiplendin, aldın yani.
Bu senin adına söylüyorum 100 dobi.
Tamam Ceylin 100 sat.
100 sattım.
120.
Al. Sattım dedi.
120, 120.
Sattım.
Öyle bir şey.
Sattım dedi. Sattım dedi.
Arkadaşlar hile var.
120.
Hayır, hile var.
Ya sattı.
120. 120.
120 bak, 120 var.
O zaman al Buse.
<laughs> 120. Evet, evet. Ay bunu.
130.
Bu senin adına söylüyorum 1000 dobi.
O kadar param bile yok. Sus.
O zaman söylüyorum.
O kadar param bile yok.
300 dobi, 300 dobi.
120.
Bu senin adına söylüyorum 300 dobi.
130. 120.
Satıyorum sana sattım.
Hayır dur.
Sen 120 demiştin doğru.
140. Evet.
130 dedim ben.
Satıyorum sana sattım.
Hayır ya, bir dakika, ne oldu?
Ne?
Nasıl bitiyor?
Ya uzun süresi dur sattım diyorum.
Hesap yapıyorum.
Orada söylesene.
Tamam iyi, ver. Ver tamam ver.
Sen 140 mı dedin?
Bana limonlu bir çay getirin. Hayır tamam bitti.
130, 130.
Bitti sende yani.
Evet şimdi işte o an arkadaşlar. Sıradaki ürün gelsin.
Bakalım.
Ve son.
Wow, elbisenin güzelliğine bakın.
Wow.
Elbisenin güzelliğine bakın. Paranıza bakın değil.
<clears throat> Evet fiyat 540.
20 dobi.
550.
Yok o kadar param.
Var.
Yok.
Var 550.
540 göstereceksin.
Hayır 550.
Ben söyleyeceğim.
550.
Göster göster.
Tamam al, al, al elindekini.
Herkes gösteriyor parasını. Hayır.
Sayıyorum herkesin.
Benim üstüm yok ama.
1, 2, 3,
Hayır bana ne?
Benim üstüm yok.
4, 5.
Bana hainlik yapmasaydın ya.
Sen kaç dedin bu sana?
540.
Bak şey yaparız, change ederiz, ver onu bana.
Dur bir dakika.
610.
Ne?
Alayım.
Dur dur. Şöyle bir şey yapalım.
Alayım.
Dur şöyle bir şey yapalım. Dur.
Bir dakika. Bir şey söyleyeceğim.
Dur, dur bir dakika dur.
Bir dakika. Tıt.
Bir parayı verir misin?
Ay, verir misin?
Bak bir şey söyleyeceğim.
Elbisemi verir misin?
Daha satmadı.
Hayır, Buse 100 lira alacak annemden.
Bir dakika. Bir şey söyleyeceğim. Hırsız var.
Ya bir dur, daha
Hırsız var. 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 Alayım. Susmam.
sana satmadı ki.
Hırsız var.
Satmadı ki daha, bir dakika.
Ne oluyor ya?
Satıyorum, satıyorum, sattım.
Gerizekalı gibi zorlama ya. Versene.
Ama satmadı ki.
Hırsız var. Ay, alabilir miyim?
Satıyorum, satıyorum, sattım.
Ay oh be.
Daha satmadı ama.
Oh be arkadaşlar, evet.
Daha satmadı.
Milat yazıyoruz. Bu paraya satmazsa ben soluğu adliyede alırım. Sizi mahkemeye veririm.
Hayır ben bir şey söyleyecektim.
Sizi şikayet ederim.
Ama benim daha sözüm bitmedi ki.
Giyinip gelin bari.
Çok acı Buse'cim. Asla yerinde olmak istemezdim. Çok özür dilerim. Hadi şimdi giyinip gel. Bak bunu almıyor musun bunu?
Hayır.
Tamam. Bebeğim bakıcıda. Ben de şöyle bir çarşı pazar dolaşmaya gidiyorum. Kombinimle karşınızdayım arkadaşlar. Evet, bence harika bir kombin oldu. Buse Özdil yarışmadan çekildi. Tarihi bir kombin challenge açıyorsunuz arkadaşlar. Açık artırma sonucunda elinde paraları kalan Buse, daha doğrusu
Paraları değil. 550 dobisi kalan.
parası geçmeyen Buse yarışmadan çekildi. Annesinin ona vermiş olduğu tişörtü kabul etmedi. Yarışmaya bu halde veda etti. Seni komikliğinle ve ucuzluğunla ve banalliğinle uğurluyoruz bebeğim. Pabuçlarını giymedi çünkü çok gıcık oldu. Çünkü hasetlendi, çünkü fesatlandı, çünkü şu anda böyle tepiniyor. Tepiniyor. <laughs> İçinde tepiniyor arkadaşlar. Şu haliyle. Ya yazık bebeğe, yazık ya. Arkadaşlar gerçekten ben bunu verdim. Bir dakika. Bu senin yarışmaya katılmış olduğu kombin bu. Birazdan bakın ben nasıl hazırlıyorum onu. Oh Leyla, onu bana sor Leyla, la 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 Leyla.
Lay lay lay. Arkadaşlarım, canım arkadaşlarım, işte eldeki imkanlarla harika bir kombin yaptığımı düşünüyorum. Ve şuradaki butondan puanları kaptığımı düşünüyorum. Yanlış mı düşünüyorum arkadaşlarım? Hadi o zaman herkesi yorumlara bekliyorum. Vedamızı edelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşene kadar sağlık, mutluluk, eğlenceyle kalın. Oyun oynayın ve çocuk kalın. Hoşçakalın.